Merhaba arkadaşlar. Gülün Örgü YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bol bol bekliyorum. YouTube aileme, evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Size model çıkarmakla meşgulüm. İnşallah beni izler, beğenilerinizi ve yorumlarınızı bol bol yaparsanız çok memnun olurum. Hazırsanız başlayalım. Şöyle Angora Gold Alize bir ipim var. Güzel bir ipim var. Size şimdi bir yelek modeli başlayacağım. Yelek yapın, etol şal yapın, ne arzu ederseniz yapabilirsiniz. Onun için size bir yelek modeli hazırladım. Şöyle tığımı 2 numara 1.75 mimi tulip. Şimdi hazırsanız başlıyorum. Ben şöyle ipimin içinden çıkartıp başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah kolaylık ve size de güzel bir model yapmayı arzu ederim. Şöyle bir miktar zincir çektim. Şöyle beşli zincir çektim. Zincirimin üstüne trabzan yapıp birkaç sefer döneceğim. Şöyle yapayım. Güzel bir model olacak. Bunu bir teyzemiz yap, o da benden hatıra olsun demişti. İnşallah siz de beğenirsiniz. Teyzem bu arada, yani öyle teyzem, kendi teyzem değil, normalde bir teyze. Yap da hatıra olsun, sana da hatıra kalsın dediği için yaptım. Bu modeli şöyle birkaç sıra yapıyorum. Sonra beraber yaparız. Şimdi 3 tane modelimizi yapabiliriz buraya hanımlar. Şimdi size modelimi yapmayı gösteriyorum. Şöyle 2 tane mil baş alıyorum. Bir çekiyorum.
Bir zincir çekiyorum, 2 mil baş alıyorum. Bir daha. Bir mil baş alıyorum. 2 tane sarıyorum. Şöyle 1 2 çekiyorum. Bir tane zincir, 2 mil baş alıyorum. Şöyle çekiyorum. 5 oldu. Bir zincir çekiyorum. 2 tane mil baş alıyorum. Şimdi şöyle bir örümcek yapıyorum. Örümceğimizi yapıp şuraya battım. Tekrar örümcek çekiyorum. Şuraya bir model daha yapıyorum. 1, 2 tane doladım. 2. Bir zincir çekiyorum. 2 tane doluyorum. Bir zincir çekiyorum. 2 tane doluyorum. Bir zincir, 2 doluyorum. Hepsini birlikte şöyle çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. Her ikisini birlikte şöyle iki tane doluyorum, çekiyorum. Bir zincir çekip iki tane doluyorum, çekiyorum. Tekrar ipimi uzatıyorum. İçine batıyorum, bir örümcek yapıyorum. Batıyorum şuraya. Örümcek çekiyorum, uzatıyorum ipimi, içine batıyorum. Sabitliyorum şöyle. Şöyle iki tane doluyorum. Bir zincir çekiyorum, iki tane doluyorum. 1, 2 çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. İki tane doluyorum. Sıra sonunda. Şimdi şu kenarımızı sabitliyoruz. Bak şu kenarımızı son şeyimize sabitliyoruz. 1, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Araya batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Şu araya batıyorum.
Şöyle 5 zincir çekiyorum. 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Şu araya batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Şu araya batıp şimdi tekrar örümcek yapıyorum. Şimdi tekrar örümcek yapıyorum. Bir daha örümcek yapıyorum. Şuraya bağlıyorum. Şöyle zincirime devam ediyorum. 3, 4, 5. Şöyle çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip tekrar batıyorum. 3, 4, 5. Şöyle. Hanımlar şurayı ben 5 tane yapacaktım. 6 tane yapmışım. Bak şöyle 5. 1, 2, 3, 4, 5. Şu 6 olmuş. Onun için sökmedim. Üstünün devamını 6, 5 yaparız. Şöyle örümceğimi yaptım. İpimi uzatıyorum. Tekrar bir tane daha örümcek yapıp şuraya batıyorum. 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Böyle battım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincirimi çektim. Tekrar işlem koydum. Çünkü 6 yapmışım. Aradan bir yere atladım. Üstünü düzelteceğim. Bak şöyle. 1, 2, 3, 4, 5. Size yanlış olmasın diye anlatıyorum. 2, 3, 4, 5. Şimdi geri dönüyorum. Şu işlemi yapacağım. Bak geri dönüyorum. 2 tane doluyorum. 6 tane zincir çektim. 2 tane doladım. Şöyle 1, 2 topladım. Bir zincir çekiyorum. 1, 2, bir zincir çekiyorum. 2. Şöyle 5 tane yapacağım buraya. 3, 4, 5. Şöyle örümceğimi tekrar çekiyorum. 1. Şu örümceğimin içine batıyorum. Tekrar örümcek çekiyorum. Şuraya şöyle 2 tane sarıyorum milime tığıma sardım. Şöyle 1 şöyle çektim. Bir zincir çekiyorum. Şöyle 1 2 topladım. Bir zincir çekiyorum.
5 tane yapıyoruz. İkili trabzanlı olarak 5 tane yapıyoruz. Bak çok güzel bir modelimiz olacak. Şöyle 3 5. Şöyle örümceğimizi çekiyorum. Bunu teyzemiz normal ipten ya da lif ipinden yapmıştı ama ben Angora Gold'dan yaptım. Bak yaparsan da daha çok güzel duracağına inanıyorum. Size şimdi onu da göstereceğim, iki çeşit olduğunu. Pardon. Örümceğimizi yaptık. Şu örümceği yaptım. Şurada içine giriyorum. Tekrar örümcek yapıyorum. Yaparsanız çok güzel yazlık yelek olacak hanımlar inşallah. Yaz da bitiyor ama bizim buralarda daha da çok sıcak yazlarımız var. Biz burada kışın da giyebiliriz bunları. Çünkü sıcak olduğu için. Açıkçası biz buranın yazında daha bu yeleği giyebiliriz. Şu anda kısa kolla geziyoruz. 5 şöyle 5 zincirimizi çekip şuraya 1, şuraya 1 girdik. 1 2 3 4 5. Size detaylı olarak anlatayım diye teyzemizin de hem hatırası olsun. Çok yaşlı çünkü kendisi ama çok örgüye falan çok meraklı olduğu için bana diyor sen ne yapıyorsun? 1 2 3 4 5. Ben de yelek modeli yapıyorum diyorum ama o benim ördüğüm yelek modellerini göremiyor, bilemiyor yani. Ben senin modellerini çıkarırım, sen benimkini çıkaramazsın dedim. Bu arada kafanızı da çok ağrıtmayayım. Bak modelimiz size şöyle bitireyim. Bu arada çok güzel olacak modelimiz eğer örerseniz, Angora Gold ipinden örerseniz bence çok güzel oluyor. Ben bunu model olarak örüyorum ama elimde şahane duruyor.
Bak hanımlar, ne kadar güzel olduğunu siz de görebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Çok güzel, şahane. Ben bunu açmadan kendisi böyle güzel olarak duruyor. Bak bu Angora Gold modelimiz. Bu da teyzemizin ördüğü model. Teyzemizin ördüğü model bu ipten örmüştü. Ben ördüm bunu. Ama onun modelinden çıkarttım. Bak bu tarafı iyi tarafı. Ben bunu böyle Angora Gold'dan yapınca çok güzel bir model oldu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bol bol bekliyorum. Gülün Örgü YouTube kanalına abone olmanızı, sevgilerinizi, selamlarımızı, sizinle böyle modelleri paylaşmayı çok seviyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Sizi seviyorum.